<laughs> Herkese merhaba, ben Tolga. Ve bugün gördüğünüz gibi Super Meat Boy oynuyoruz. Allah ne yalan söyleyeyim, birazcık oynadım ben. Gayet hoş bir oyuna benziyor. Birlikte de göreceğiz şimdi. Aldığım yorumlara göre, yani inceledim, baktım falan. Super Meat Boy çok sinir bozucu bir oyunmuş. Göreceğiz bakalım. Çok zorlaşıyormuş gide gide. Bu arada ben oyunun sesini biraz ayarlayayım bir dakika. Nasıl ayarlanıyor? Tamamdır. Oyunun sesini de ayarladık. Evet, Super Meat Boy'a başlıyoruz. Haydi bakalım. Start game. İlk şeyi oynadım mı aslında? Göreceğiz zaten. Haydi bakalım. Orman. Ormana akıyoruz. Hadi bakalım. Hop, girdik. İlk bölümden başlıyoruz. Üstteki şeye kriz mi geçiriyor? Ne oluyor? Dönüyor falan. Ya da benim oyunda mı sorun var? Eskiden öyle değildi o. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben bir anlayabilsem. İlk bölüm ben oynamıştım. Ay, ilk şeyi. Forest'ı oynadım da Allah Allah. Bonus bir yere geldik. Nasıl becerdiysek. Peki. Şimdi ben seni geçemeyeceğim amca. Ben o kadar iyi bir oyuncu değilim. Dedim ben <laughs> geçemeyeceğim diye. Peki. Şimdi.
Bir dakika. Hayır! O kadar çıkmıştım ya. Hey Allah'ım ya. Şimdi geçemem. Allah bilir geçemem. Ben söyleyeyim size. Geçemeyeceğim yani. Aha geçtim. Şimdi nereye ineceğim? Anlamadım ki. Yukarı mı çıkacağım acaba? Ya da şurada bir yer vardı ama. Ha galiba evet böyle gidiyormuş. Ne saçma şey lan bu. Neyse hadi bakalım. Buraya girdik. Aynı bölüm mü bu? Evet galiba. Hop. İlk bölüm biter kardeşim. İlk bölüm diyorum ben buna. İlk bölümü galiba çünkü o. Hop. Hop buraları hızlı hızlı geçeceğim. Oynadım çünkü. Gayet iyi biliyorum <laughs> buraları açıkçası. Hiç yalan söyleme gerek yok. Oynadım yani. Forest'ta oynadım. Ve yani sonlara doğru çok gıcıklaşıyor oyun ya. Onu da fark ettim. Ama daha pek gıcıklaşmadı. İleride gıcıklaşacak herhalde. Yorumlarda öyle deniyor. Hop geçelim. Hop hop lan. Hop. Şurada bir şey vardı, gitmeyeceğim ona. Hızlı hızlı geçelim hemen. Çok güzel. Hop. Çok güzel. Hop. Bu bölüm de bitti. Sizin yorumlarınıza göre oynayacağım dediğim gibi bu oyunu. Hani beğenmediyseniz söyleyin. Hiç ben de çekmeyeyim boşuna. Beğendiyseniz çekeceğim. Çünkü zevkli bir oyuna benziyor yani. Ben açıkçası oynamak isterim, çekmek isterim. Ama sabrım ne kadar yeter onu bilmiyorum. Ben bu tür oyunlarda genelde çok sinirlenirim. Benim sinirimi öyle herkes <laughs> bilmez. Videolarda pek göstermemeye çalışırım ama benim sinirimi Sinan iyi bilir. Onun dışında videolarda pek sinirlenmiyorum yani. Video çekerken ayrı bir kişiliğe <laughs> bürünüyorum diyeyim. Her neyse. Bunlar çok rahat bölümler. Rahat bir şekilde geçiliyor. Şu aleve dikkat. Hop. Hop. Ay, bu bölüm de bitti. Hop. Oyunda sakin olmak gerekiyor. Sinirlendin mi zaten otomatikman ölüyorsun ama sinirlerine hakim olamıyorsan kardeşim şansın yok bu oyunda. Ki ben ilk oynayışımda pek olamadım. Sürekli ölüyordum yani açıkçası. Geç geç, süper. Az bölüm kaldı. Not öyleydi galiba. Bakayım. Kaç bölümde hatırlamıyorum. Hop. Bölüm de bitti. Ha, bundan sonra az kalmıştı. Sanırım. Geç geç hop. Hop. O da bitti.
Hop hop. Geç sen, hop, süper. Bu da bitti. Hop hop. Ha bu arada vlog çekeceğim, merak etmeyin. Tatilden daha yeni döndüm. Al işte ya. Ha düştüğüm yere bak abi, onun üstü ya, şaka gibi. Ha vlog çekeceğim, tatildeydim, çekemedim. Çekeceğim, merak etmeyin. Daha bir kamera mı yok yani. Bu laptopun webcam de o kadar güzel değil. Ama ayarlayacağım, merak etmeyin, çekeceğim yani. <laughs> Her videonun altına yazmayın Tolga abiden vlog istiyoruz diye. Oyunla, video ile ilgili yorum yazın. Heh, süper. Bu da bitti. Hop. Hayır. Hızlı davrandım, pardon. Abi ben oyunları böyle hızlı oynamayı seviyorum. Tam böyle parkur cabası vardır bende. Koş atla abi. Hop hop. Süper. Onu da geç. Abi. Hey Allah'ım ya. Hop. Hop. Risk etmeyelim. Çok zor. Değil, hepsinde de artı alıyoruz. Fena değil. Hop. Ya hayır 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 hayır. Her yerde kan mı oluyor, et mi oluyor anlamadım. Ya abi hep de aynı şeyin üzerine düşüyorum ha. Çok güzel. Bak, ya şu kaybolan şeyler çok sinir bozucu. Hah, çok güzel. Lan, hah. Koş koş koş. İn in in. Bir tane daha atsın. Koş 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 koş. Süper. Koş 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 koş. Aa, artımızı yine aldık. Oh yeah. Ve bitti. Şimdi boss bölümüne geçiyoruz. Little Slugger. Bu bölümde çok öldüm yani. Söyleyeyim şimdiden. <laughs> Bayağı öldüm. Bu şerefsiz ormanı yakıyor. Dedik. Bütün orman yanıyor. Bu arada ben bunu ismini değiştirdim Super Meat Boy'un. Süper Sucuk Çocuk yaptım. O yüzden <laughs> kusuruma bakmayın, buna Süper Sucuk Çocuk diyeceğim yani. Orman deniyor şimdi mis gibi. Oh mangal kangal sucuk. Oh lan. Abi oyunda bir sorun var. Ya benim space tuşumda sorun var ya da oyunla ilgili bir sorun var. Zıplamıyor çünkü bazen. Şimdi geç sen. Geç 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 geç, süper. Hayır.
Hey Allah'ım ya. Lan! Ha bu arada klasik oyunlarda olduğu gibi space tuşuna az basarsan az zıplıyor. Çok basarsan çok zıplıyor. Onu ayarlayamadım az önce, o yüzden öldüm. Koş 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 koş. Süper. Hop. Hop. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hop. Çok güzel. Öl bakalım şimdi gerizekalı. Hey. Ve ilk bölüm burada biter. İlk chapter. Sinirlenme yavrum. <laughs> Yine aldı kaçtı. Daha çok var. Süper sucuk çocuk yavrum benim. Sen daha bekle. Hüzünlü bir müzik. Sincaplar ölmüş sincap sanırım, ondan emin değilim. <laughs> Çok garip tipleri çünkü. Ağlar Allah bilir şimdi. Öyleydi zaten sanırım. Bakayım. <laughs> Evet. <laughs> Chapter complete. Light World 20'de 20 yapmışım. Dark World ne bilmiyorum. Daha keşfedemedim. 4 tane bandaj almışım. 20 tane varmış. Nerede görmedim valla. Warp'ta bir tane almışız. A'ya basıp devam ediyoruz. Şey World dediğin ne? Dark World dediğin ne? Tuşlara basayım bakayım. Ne oldu amca, dur. Bir dakika. Bir keşfedelim. Dur. Tamam tamam. The Forest tamam tamam. Bir tuşa basınca bir şey oluyor sanki. Leaderboard varmış bakalım. Oho, sıram çok iyi. <laughs> Alakasız bir yerde. Kimlerde varmış? Hey işte size Girl on Duty'nin önündeyim. <laughs> Falan. Dur bakayım. Bir tuşa basınca bir şey değişmesi lazım sana. Yok, bu böyle yapıyor. Yok, buna basınca da böyle oluyor. Tamamdır ya. O zaman ilk bölümü burada bitirelim. İkinci bölümde eğer isterseniz, Super Meat Boy sevmişseniz yorumlara göre ben Chapter 2'ye geçiyorum. Hastaneye gidiyormuşuz, The Hospital. Onun dışında bakayım 2, 3, 4, 5, 5 chapter, 2'de soru işareti var. Daha uzun bir yolculuğumuz var ama ne kadar dayanırım bilmiyorum. Sinir katsayıma bağlı. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vlog gelecek, merak etmeyin. Videoyu beğenmeyi, bizi subscribe'lamayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederiz. Hoşçakalın.